Herkese merhaba arkadaşlar. 12. Adam Tepki YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan, arkadaşım Cemrehan.
Merhabalar herkese.
Bugün Galatasaray Fenerbahçe maçı tepki videosuyla karşınızdayız. Bir konumuz var derbide Galatasaray Sergen, biliyorsunuz tepki videolarından Sergen kardeşimizi. Bugün sırf onu aldık arkadaşlar tepki videosuna özel olarak. Bakalım nasıl bir mücadele olacak. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Ve buradan bir selam göndermek istiyorum. Sevgili kardeşimiz, değerli Galatasaraylı Samet Adalı kardeşimize bir selam göndermek istiyorum. Canlı yayınlarımıza gelerek bize süper chat atan kardeşimize selam olsun diyoruz.
Selam olsun buradan.
Bakalım nasıl bir mücadele göreceğiz. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. İnşallah güzel bir, keyifli bir maç izleriz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve hype puanı vermeyi unutmayın arkadaşlar. 10.000 abone yolculuğumuzda siz değerli kardeşlerimize ihtiyacımız var. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.
İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, Galatasaray maça başlayacak.
Görüntüdeydi Oğuz.
Ben korkak bir futbol izlemek istemiyorum. İki teknik direktörden de, Mourinho'dan da, Okan Buruk'tan da korkak bir futbol anlayışı görmek istemiyorum. Rams Park'taki gibi bir oyun istemiyorum. Yani adam gibi mücadele edin. Zaten tek maç, iki tarafta saldırması gerekiyor yarı final için. O yüzden teknik adamlardan güzel bir futbol bekliyorum.
Söz artık
Korkak oynamayın abi. Adam gibi mücadeleyle çıkın.
Ver artık şu işareti ya.
Evet, Galatasaray maça başladı.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Haydi bakalım. Heyecan dorukta. Kalp ritmimiz tavan.
Sanchez.
Nabız 1080.
Biz her maç öncesi konuşuyoruz ama istediğimiz oyun bir türlü çıkmıyor ortaya.
Aynen.
Günay'a.
Aynen öyle.
Ya bu Galatasaray Fenerbahçe derbisi abi yani. Bu derbilerin güzel geçmesi lazım abi. Böyle sağlam rekabetli olması lazım.
Yani
Coşkulu olması lazım. Yani sürekli atakların olması lazım.
Kadıköy'deki Galatasaray'ın kazandığı iyiydi de bizim arenadaki berbattı yani.
Aynen.
Aynen.
İşte Kadıköy'de de Galatasaray'ın üstünlüğü var işte. Yani bize karşı bir Kadıköy'de Galatasaray'ın bir üstünlüğü var.
Son senelerde öyle bir durum var.
Önceden Kadıköy'e Galatasaray geldiği zaman ayakları titreyerek gelirdi. Mondragon diyordu ki bizim ayaklarımız titriyor diyordu. Şimdi Galatasaray o kadar rahat geliyor ki.
90
Kulağında kulaklık. Oh.
95 doğumluyum. Kadıköy'de ilk galibiyeti 2019 yılında gördüm.
O da Ali Koç geldikten sonra gördün değil mi?
He.
İşte.
Çıkartmaya çalışıyor.
Ya. Yani Galatasaray'ın bir üstünlüğü var. Bakalım Kadıköy'de ne olacak?
Kişi bastırdı Fred'e.
Bu arada Trabzonspor Akademisi'ni tebrik ediyoruz.
Evet. Buradan tebrik ederiz gerçekten.
Yarı finalde de başarılar diyoruz.
Aynen.
Salzburg'a karşı. Hakikaten tebrik ediyoruz gençlerimizi. İnşallah finale de çıkarlar ve o kupayı diyoruz Türkiye'mize getirirler. O kupayı alırlar diyoruz. Yani böyle bir büyük kupa gençlerimize yakışır. Tebrik ediyoruz genç kardeşlerimizi. Bir Fenerbahçe olarak yürekten tebrik ediyorum.
Trabzon'un az kadrosunda niye oynuyor çocuklar?
Vallahi helal olsun çocuklara yani. Ve onları çağırmayan Sabri Sarıoğlu'na da yazıklar olsun diyorum yani. Abi torpille iş yapmayın. Gerçek oyuncuları seçin.
Hocam yine vallahi sıkıcı bir derbi olmasın. Şöyle 0-0 1-1 falan. Ya gol istiyoruz, goller istiyoruz vallahi billahi ya. Ya Mourinho bak, ilk Rams Park'taki maçın intikamını alman lazım senin bu maçta Mourinho. Sana ırkçı dediler, sana ne söylediler yani, neler neler yaptılar sana. Şurada çıkacaksın, yani öcünü alacaksın, intikamını alacaksın Mourinho. Ya bir tane derbi kazandır ya. Geldin geleli bir tane derbi galibiyetin yok Mourinho ya. Kalede Günay var arkadaşlar, maçı 4 dakika geçti. Görüşleriniz nelerdir? İki taraftan da alayım. Önce Sergen, senden başlayayım Galatasaray olarak. Ne düşünüyorsun maç hakkında?
İki taraf birbirini seziyor yine de seze seze nereye kadar? İlk başta sezdiniz zaten da. Herkes kimin ne oynadığını biliyor. Ya yine Fener'in bir oyunu var da bizim
Vay. Sen Cemo kardeşim ne diyorsun maçla ilgili?
Mourinho'nun bir oyunu var.
1-1 bitecek gibi bir hissim var ama eğer ki kazanacak olursak 2-1 kazanırız.
Ben de kazanacak olursak
Fazlası çıkmaz yani.
1-0 kazanırız diyorum. Veya berabere biterse de uzatma ve penaltılara görebiliriz ama ben sıkıcı maç izlemek istemiyorum yani hakikaten.
Ama bu maç niyeyse bir kırmızı kart olayı olabilir gibime de geliyor.
Bu arada FIFA kokartı olmayan hakem Cihan Aydın maç yönetiyor arkadaşlar.
Olur bir tık daha.
Yani adamın FIFA kokartı yok.
Dünya derbisine bir de.
Dünya derbisi dediğimiz maçta FIFA kokartı olmayan hakem şu anda maç yönetiyor ya.
Oğlum İngilizce bilmeyen adam derbi yönetiyor Beşiktaş Galatasaray,
He.
Aynen öyle.
sen buna şaşırıyorsun.
Bir de böyle şeyler hep Galatasaray'a geliyor, farkında mısınız ya?
Vallahi ben de anlamadım. Bize de denk geliyor. Cihan Aydın dediğin adam mesela ben hiç sevmiyorum. Rezalet bir hakem benim gözümde. Ama adam lisansı yok ya. Düşün yani FIFA lisansı yok, kokartı yok adamın, gitmiş maç yönetiyorsun ve derbiye veriyorsun yani.
Aynen öyle.
Mehmet Türkmen'i falan niye vermedin o zaman madem bu maçı?
Yabancı yersek ilk maçta da aynısı oldu.
Ya bak Kadıköy'de
Torreira geldi şak diye bir koydu anasını. Ondan sonra takımın dengesi komple gitti.
Kadıköy'de Fenerbahçe Galatasaray'dan işte hani bak Kadıköy'de Fenerbahçe Galatasaray ilk golü yerse toparlayamaz.
Baskı yok abi, baksana ya. Ya şurada 5 dakika daha sen şu kaleciye basamıyorsan hiç oynama yani içeride ya. Bu nedir?
Ama ya çok güzel.
Oy!
Ananı satayım ya, nasıl kaçar lan o?
Oy! Ne yapıyoruz oğlum?
Vallahi %100. Bravo Chico.
Lan nasıl kaçar o ya?
Bravo Skriniar.
Dedim abi ben sana bir tane gelir atar görürsün, mal gibi kalırsın o zaman. İyi paslaştı adamlar orada. Yalnız Lemina mıydı? Torreira mı verdi o topuk pasını? Torreira vermiş.
Hocam Torreira vermiş topu basını lan.
Torreira.
Vallahi
Gabriel Sara.
Ya Yunus bomboş ya. Yunus'a bıraksa var ya boş
%100 golmüş hocam.
Sara %100 kaçırmış Sara.
kaleye atacak.
Vallahi %100 golmüş.
%100.
Yunus'a bıraksa boş kaleye atacak.
Aman hocam aman aman dikkat gözünüzü seveyim ya.
7 dakikada 2 isabetli şut, 2 gol, önemli gol pozisyonu.
İlk tehlike geldi Galatasaray'dan.
Vallahi Galatasaray'dan harbi sağlam tehlike geldi ha.
Diyorum ya abi sen o hissi veremiyorsun ki, Beşiktaş maçı gibi değil bak farkındaysan. Beşiktaş ilk başta baskılı başladı ama bizde o yok.
Ya baksana şuraya kanka.
Bu da golmüş ha, ben sana söyleyeyim, olmasa yani.
Oradan geçmez ya. He.
Abi devre arası gelen oyuncu zaten tam adapte olamıyor ya.
Aman dikkat!
Osimhen vur! Gol be! Victor Osimhen!
Ya Allah kahretsin!
Victor Osimhen!
Ya çık lan!
Ya bıktım ya.
Victor Osimhen!
Yemin ediyorum bıktım. Delireceğim ya.
Victor Osimhen!
Ya Allah belanızı versin ya!
Victor Osimhen!
Sokacağım oynayacağınız topa ya.
Gerizekalılar sizi! Ya lanet olsun ya!
Adam zıp diye amına koyayım ya.
Koçum benim be!
Abi ilk atakta hemen golü yediniz ya. İki tane pozisyon gördük.
Sinyal verdi abi. Sinyal verdi.
Kadıköy bize deplasman değil. Bunu öğreneceksiniz.
Ya çek lan!
Kadıköy bize deplasman değil.
Ya bırak abi ya.
Adam zımba gibi astı amına koyayım.
Ya iki tane zaten
Victor Osimhen.
Ya abi İrfan böyle gol mü yenir?
lan şu hata kadar iki tane gol.
Gözünü seveyim atla matla ya. Bu ne ya?
Bak şu hata kadar iki tane pozisyon buldu Galatasaray zaten.
Bu ne abi?
Şuraya bak.
Osimhen.
Ya İrfan Can Allah
Ne oldu lan
Çıldıracağım ya.
aşkına bırak ya.
Ya.
İrfo? İrfan Can ne oldu? Rams Park'ta artistlik yapıyordun. Ne oldu?
Ya adamlar şu dakikaya kadar iki tane net pozisyon buldu zaten. Sinyalleri verdi. Galatasaray gole geliyordu zaten. Al sana net gol Osimhen.
İlk 10 dakika, ilk 10 dakika 3 net gol pozisyonu bir gol.
Kabus Osimhen. Karaboğa anasını sattım yerinde yemin ediyorum. Nasıl bir topçusun sen Osimhen ya? Gerizekalılar ya. Allah çarpsın gerizekalılar ya. Abi valla Galatasaray bizi 2-0 3-0 falan yener.
Lemina neye bağırıyor?
Net.
Faul sen yapıyorsun işte arkada.
Net Galatasaray bizi 2-0 3-0 yener. Bu oyunda kanka bizden bir bok olmaz.
Gene kötü başladık abi. Gene kötü başladık ya.
Bir bok olmaz.
Gene kötü başladık ya. Yok.
Kötü başlamak ayrı bir şey. Golü yemek kötü oldu Fener için.
Dedim ben size. Dedim bir gelir saplar mal gibi dağıldı takım şimdi.
Golü yemesi çok kötü oldu.
No, üç
Götünü toparlayacak diye uğraştı şimdi.
bacaklı Osimhen golü attı işte ama. Karaboğası Galatasaray'ın.
Mourinho! Ne oldu lan? Osimhen aldın onu.
İnanç yok, ruh yok, mücadele istek yok.
Osimhen aldın onu.
Ay iki geliyor.
Vur be!
Oğlum bu nasıl defans attı, sikeceğim şimdi oynayacağız topa.
Çok kötü vurdu ya.
Ya arkadaş bu nasıl defans?
Barış ne yapıyorsun ya? Onu nasıl atamıyorsun ya?
Bu nasıl defans? Defans uyuyor musun?
Bu ne ya?
Şunu atsa var ya iş bitti ya.
Bitti ya.
Lan atsa bitti, atsa bitti.
Vallahi bitti ya.
Atsa
Allah'ım
Nasıl oluyor?
2-0.
delireceğim ya.
Hayır kontrol etme şansı da var ya.
Abi sinema izler gibi, tiyatro izler gibi sahada
Değil mi? İndirince vurabilirdi ya.
Bomboştu ya. İki kişiyi boşa çıkardı Osimhen.
izliyorsunuz bomboş ya adam. Abi sinema izler gibi, tiyatro izler gibi izlediler ya.
Abi orta saha yok, orta saha. Şuraya bak, dökülüyor adamlar ya.
Allah Allah. Yemin ediyorum Kadıköy'de bizi 3-1 yendiğiniz maç var ya, aynı rezilliği yaşıyoruz şu an ha.
Bu daha beter olur, ben sana söyleyeyim.
Bu daha beter olur.
Vallahi.
Biriniz koşun la.
Lan vursana şunu el. Ama vücuttan geldi ya.
Penaltı, penaltı.
Vücuttan geldi ya.
Vücuttan geldi.
Ya vücuttan geliyor. Ya vücuttan geliyor, vücuttan.
Kardeşim vücuttan geliyor.
Allah Allah, vücuttan gelen topa ne zaman penaltı verilmiş?
Kendi vücudundan gelen de yok. Hepimizin başına geldi bu pozisyonlar. Onlarda da penaltı değil dedik.
Allah Allah.
Yalan değil yani.
Şurada iki kişi gidiyorlar, defansı boş bırakıyor. Ha, vücuttan geliyor.
Yok abi vücuttan geliyor, bacağından geliyor. Penaltı verilmez buna. Geçin o işi.
Ya bunların ne yaptığı belli değil abi. Siz ne oynuyorsunuz ya?
Ya yanındaki adama top atamıyorsun abi ya.
Çok güzel.
Şuna bak.
Abi Galatasaray'ı görüyor musun bak?
Hemen aşağı, hemen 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 hemen.
Fenerbahçe'nin orta sahası yok. Galatasaray takır takır top oynuyor ya.
Orta saha çok kötü ya.
Abi
Aşırı kötü yani.
Güzel bir orta.
Galatasaray orta sahada eziyor bizi ya.
Açma açma, içersin.
Aşırı kötü.
Bu bir daha kes işte direkt.
Hadi kes şunu ya. Lan girsenize içeri amına kodumun malları ya.
Ya nereye vuruyor Kostić ya? Geri zekalı.
Adamın oraya keseceği belli bir tane adam yok ya.
Arkaya keseceği belli bir tane adam yok ya.
Abi adam yumuşak şişiriyor. İçeri sert kesiyor.
Her türlü kesiyor ya. Yok ya, kimse yok abi.
La şöyle bir adam bizde yok ya.
Vallahi billahi yok ya. Çekiyor adam. Hiç koşan yok amına koyayım ileri ya.
Şuraya bak. Bak Cemo bak. Top üstünlüğü Galatasaray'da. Pas üstünlüğü Galatasaray'da.
Ya Yunus.
Oyun üstünlüğü Galatasaray'da. Ceza sahasına en çok Galatasaray giriyor. Bu ne abi ya?
Bırakacak onu herhalde.
El olabilir orada.
El olabilir abi. Penaltı kontrolü olacak.
Szymański bacağıma çarptı diyor.
Taç atışını kullanmak için hazırlık yapıyor.
Şuna bak abi, bomboş ya.
Kostić'in pozisyonuna ilgili.
El penaltı.
Aa, el penaltı.
El var aynen. Kale bir
Penaltı.
Penaltı penaltı net.
de kaleye.
Arkadaşlar
Net penaltı.
Penaltı abi, net penaltı.
penaltı.
Kaleye gidiyor top.
Kostić'in pozisyonu net penaltı. Bir VAR kontrolü gelmesi lazım. Galatasaray penaltı kazanabilir.
Net net.
Net ya, %100.
Net %100 penaltı. Kostić Allah belanı versin senin ya. Gerizekalı Kostić.
Tamam Okan sus amına.
Ya Okan sen de hoplayıp zıplama Okan ya.
Penaltı işte verecek.
Bakacak işte, VAR'a bakacak işte, penaltıyı verecek Okan.
Vermezse maç sonu konuşursun değil mi?
Net penaltı abi.
Net penaltı abi. Bak net.
Tamam. Okan için diyor. Vermezse maç sonu konuşursun abi. Vermedi penaltıyı.
Abi söylüyorum bak, Fenerbahçe olarak söylüyorum, net penaltı pozisyon.
Bence de.
Elle oynama.
Kaleye gidiyor top direkt.
Yakın mesafe.
Kaleye gidiyor. Ki ya.
Ya bu adam nasıl şu kadar boş olur abi?
Penaltı abi, penaltı, penaltı, penaltı.
El açık işte, kaleye gidiyor
Adamın yanında bir tane adam yok ya.
Eli açık penaltı.
top ya. Tamam.
Ya Allah sizi kahretsin ya.
Ya var ya delireceğim amına koyayım ya.
Allah sizi kahretsin ya.
Delireceğim ya.
Ya izlemiyorum ben maç maç ya. Gerizekalılar.
Mermi gibi gol oluyor.
Şuraya bak ya. Ankut elini arkaya koysana böyle kardeşim.
Bir de Kostić ya.
Eli açık ya. Şuraya bak ya. Eli açık ya. Allah seni kahretsin Kostić ya.
Bir de Kostić ya.
Gerizekalı seni.
Biraz kopaldı.
Geçmiş olsun. 3'te 0. Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Osimhen bir kez
Yani şu Osimhen atarsa hocam.
Galatasaray'ın golcüsü
Victor Osimhen.
Yine hiç şaşırtmıyorsun beni Fenerbahçe. Hiç şaşırtmıyorsun beni.
Allah razı olsun Fenerbahçe.
Vallahi hiç şaşırtmıyorsun.
Allah razı olsun senden.
Hiç bir kere de şaşırt beni ya.
Her sene Galatasaray'a Kadıköy'de mağlup oluyorsun ya. Her sene aynı senaryoyu yaşıyoruz. Ligde de yaşıyoruz, kupada da yaşıyoruz ya. Şeye.
Yeneceğinizden emindiniz ama.
Üstümü giydim bak. Al.
Yeneceğinizden emindiniz ama değil mi? Hadi Osimhen kaçırma oğlum. Victor Osimhen.
İrfan
Gol be!
Ya
sikeyim ya.
Victor Osimhen!
of!
Orospu çocuğu tutsana şunu ya.
Victor Osimhen!
Ya bir git ya Allah aşkına bir. Ya bir git ya.
Victor Osimhen!
Bırak lan. Bırak. Ya bırak ya. Bak. Bırak.
Victor Osimhen!
Bırak hava almaya çıkıyorum ben ya.
Victor Osimhen!
Ya bırak Allah aşkına ya.
2 oldu, dakika 27.
golünü attı. Skoru 2-0 yapıyor.
Anasını avradını sülalesini soyun.
Ya nasıl çıkartamıyorsun şunu ya?
Köşeyi tahmin etti. Topa müdahale de etti ama o topun çizgiyi geçmesine engel olamadı. Böylece Osimhen kendisinin ve takımının ikinci golünü kaydetti.
Evet Volkan. Volkancığım kaçtı? Dakika 27. 2-0 öndeyiz. Bugünkü totemim sakızdı. Volkancığım. Kanalın kurucusu Volkan.
Ya bırak Allah'ı seversen bırak ya. Bunlar kadar gerizekalı bir şey yok.
Osimhen 2 gol attı.
Yemin ediyorum bunlar gerizekalı ya.
Fenerbahçe'nin pozisyonu yok. Neler düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyorum. Allah bunları bildiği gibi yapsın ya. Allah Allah bunları...
Hadi gel selfie verelim, hadi gel gel.
Oha bırak Allah aşkına bırak.
Hava soğuk, üşütme.
Abi 2-0 oldu kurban olayım ya.
Hava soğuk.
Her sene Kadıköy'de ligde aynısını yaşıyoruz. Kupada aynısını yaşıyoruz. Yeter artık ya.
Hava soğuk.
Gerçekten yeter artık ya. Bir Ali Koç istifa git, defol git, istifa et, defol git ya.
Hava soğuk, üşütme.
Git Ali Koç yakamızdan düş. Bir de bugün onun doğum günüymüş bir de. Bir de onun doğum günüymüş bugün ya. Adam doğum gününde Kadıköy'de rezil oluyoruz ya.
Adam doğum gününde bize yeniliyor ya. Şaka gibi ya. Bu Ali Koç başkanımız gitmesin be.
Ya bırak Sergen Allah aşkına ya. Vallahi moral moral hiçbir şey kalmadı ya.
Yine bir şey kaçtı içeride.
Ananı sikeyim ya. Ya bu kadar kötü orta saha olur mu kardeşim ya?
Bana. Öp kurban oldum.
Evet, Fenerli arkadaşlara kolonya daveti bizden.
Kolonya getirir misiniz buraya?
Fenerli arkadaşlara kolonya daveti.
Bir kolonya getirebilir misiniz buraya?
Skor 2-0. Fenerbahçeli kardeşler üzgün.
Ver abi ver şu kolonya.
Geçmiş olsun. Kadıköy bize deplasman değil.
Abi bırak öldü. Neymiş? Ne Mourinho'su lan?
Ya Mourinho hocaysa beni cümle alem siksin ya.
Al sana Mourinho.
Vallahi billahi siksin ya. Aman ya.
Mourinho dediğin büyük bir isimse bir tane derbi kazandırır ya. Mourinho dediğin isim büyük isimse bir tane maç kazandırır, derbi kazandırır Mourinho ya.
Amına kodumun yerinde ya. İsmail Kartal'ın sol da aşağı etmez amına koyayım.
Allah Allah. Ya Mourinho bizi bitirdin kardeşim ya. Bir Okan Buruk'a da helal olsun. Hakikaten tebrik ediyorum kanka. Vallahi tebrik ediyorum sizi ya. Ağzımıza sıçıyorsunuz, helal olsun size. Vallahi helal olsun size. Ağzımıza sıçıyorsunuz ya. Skora bak 2-0 ya.
Ya pozisyon yok abi. Senin pozisyonun yok ya. Böyle orta sahanın da amını sikeyim. Oynatanın da amını sikeyim ya.
Şimdi sen de bir hava al gel vallahi. Git. Lan 3 at lan.
Güzel Barış.
Atın lan 3'ü.
Yürü lan yürü. Yapma be. Çok iyi ataktı ya.
Oğuz bomboş amına.
Ya atsana aşağı. Allah sen. At lan.
İlk yarı bir tane atın la. Ya sen ne deniyorsun?
Ya senin ya.
Anasını siktiğim ne deniyorsun? Amına kodumun çocuğu. Mal.
Abi ders veriyor Galatasaray bize.
Bomboş.
Futbol dersi 3.
Barış bunu at artık.
3.
Allah be.
Ay 3 geliyordu, Çağlar çizgiden çıkardı.
Çağlar çizgiden çıkarttı.
Allah belanı versin ya.
Abi biz 5-0 ya. Bak vallahi 5-0 amına koyayım bu maç.
Bir konuşma.
Başka hiçbir şey değil ya.
Abi Allah çarpsın Galatasaray bizi 5-0 6-0 yensin. Ya bu kadar rezil olabilir mi ya?
Topu arkasına atıyor adamın gidip ya.
Bu kadar rezillik olabilir mi?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Çağlar çizgiden çıkarttı.
Gene iyi vurdu lan, goldü baksana.
Fenerbahçe'ye ne oynuyorsun sen ya?
Yok çok güzel vurdu da
Şuna bak.
Ya Galatasaray Fenerbahçe'yi çıkartmıyor.
topu veriyor arkasına atıyor ya.
Hükmediyor sahasında. Her yeri kapatıyor. Sağı, solu, ortayı kapatıyor Galatasaray ya. Helal olsun abi. Vallahi mükemmel futbol dersi veriyorlar ya.
Bence de. Vur!
İçeri doğru.
Vur gol!
Gol be!
Lan nasıl offside ya?
Dokundu topa. Dokunmasa gol.
Dokunan offside herhalde.
Dokunmasa içeri giriyor muydu top?
Girmiyordu.
Ama görelim.
Yok yok.
Offside işaret etti pozisyonu izleyelim.
Dokunmasa girmiyordu ki.
Son temas Szymański'den.
Nasıl olsa oğlum topun gerisinde değil mi ya?
Offside.
Oho!
Kabak gibi önde, kabak gibi.
Dokunmasa girmiyor ki kanka.
Kabak gibi önde ya, offside.
Ay ananı sikeyim ya.
Gerisinde mi diye bakmak lazım.
Ya Szymański ne yok ya? Kendim görmüyorum orada ya.
Offside oğlum ya.
Aa buradan değil lan. Buradan değil.
Ayak engelliyor gibi sanki.
Vallahi buradan değil. Bu açıdan değil. Bence gol. Bak ilk açı offside gibi de bu açı değil. Topun gerisinde amına koyayım.
Kanka orada kırmızı oyuncu var zaten.
Hayır, oyuncu değil kanka, topun gerisinde olması lazım.
Ayak. Tamam.
Topun gerisinde ayağı o açıda.
Bir çizgi çekilsin.
Bence gol verecek. Ben size söyleyeyim. Bak az önceki açıyı görmediniz siz. Görseydiniz anlardınız beni.
Az önceki açıyı sen dikkat etmedin değil mi? Biz gördük Cem'le de.
İlk açıda offside ama az önceki açıda topun gerisinde.
Abi sevindik. Sonra offside diye.
Ama işte yarı otomatik offside sistemi bir geliyor, şeyi önde.
Olabilir, olabilir.
Şimdi inceliyorlar yani.
Bence çok küçük bir önde gibi ya.
Ya o açıdan önde.
Önde, o açıdan önde.
Yok şeyde.
Şu açı bak, şu açı komple offside bence.
Bu açıda komple offside.
Ha.
Ya bu açıdan offside bak.
Şurada bence şu diz kısmı önde gelecek gibime geliyor.
Burada önde, kabak gibi önde zaten. Ama tepe açıdan bakmak istiyorum ben.
Tepe açıyı sen görmedin. Görseydin gösterecektim sana bak. Neredeyse geride.
Gol be!
Gol be!
İşte bu ya!
Gol kararı verildi be! Gol kararı verildi.
O tepe.
Ama şunu söylemek istiyorum. İlk açıdan offside. Yani bize gösteren ilk açı offside. Tepe açıdan gösterdikleri tepe kamerasından offside değil.
Diğer tepe kamerasından offside değil.
Yani şimdi gösterecekler onu.
Zaten şimdi gösterecek şey. Yarı otomatik.
Göstersinler, yorumlayacağız. Devreye gitmeden 2-1 güzel oldu ya.
Ya o kadar pozisyon kaçır. Adamlar bir kere gelsin gol atsın.
Vallahi top oynamadan gol attık amına koyayım.
Yazıklar olsun be.
Lan sevincimiz de boşa gitti anasını. Adam gibi şey yapamıyorsun, gol mü değil mi?
Ya hoca az önce 50 tane açı verdin.
Ya bunu istemiyorum bak.
Niye bunu veriyorsun ya?
Bu açıdan offside hocam. Tepe açıdan ver ya. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. Evet şimdi çizgi çekiliyor.
Aha bak bak bak.
Bir yorumlayalım.
Hocam eli önde gösterdi.
Hocam eli önde.
Tamam
Oğlum el offside ama.
O.
offside yok yok.
El offside değil ki.
Oğlum kural daha resmiyete girmedi ki.
El offside sayılmıyor ki ya.
Ne diyorsun oğlum? El zaten futbolda yok ki.
Yeri değişen yapalım.
El zaten futbolda offside sayılmıyor ki.
He. Tamam o zaman gol kararı doğru abi.
Doğru tamam.
Ya şu anki açıya göre öyle.
Gördüm tamam gol doğru.
Tamam.
Ama tepe kamerasını gösterse daha net herkes anlardı bence.
Evet arkadaşlar, gol çizgisi çekildi.
Tepe kamerası çok netti.
Gol çizgisinde offside kararı yok arkadaşlar. Gol verildi. Biz de gördük şimdi, yorumladık zaten.
Yani bizim çıplak gözle gördüğümüz açıda pozisyonu verilen offside.
Aynen.
Evet, çıplak gözle yorumladığımız zaman offside'tı pozisyon.
Gol kararı doğru.
Biz de offside dedik.
Tepe kamerasından sadece benim gördüğüm açı vardı. Bir kere verdiler onu da. Onda da offside gözükmüyordu. Ama onu da ısrarla vermediler.
Evet, ilk yarı bitti. İlk yarı Fenerbahçe 2-1 geride kapattı. Bakalım ikinci yarıda neler olacak hep beraber göreceğiz. İkinci yarıda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı. İkinci yarıya Fenerbahçe başladı. Yani ilk yarıda tartışmalı bir offside kararıyla 2-1 geride kapatmıştı Fenerbahçe. Siz de yorumlara yazabilirsiniz offside mi değil mi diye arkadaşlar.
Abi yani yarı otomatik sistem offside değil diyor. Sergen dedi ki hani ona da karışabiliyorlarsa hani dediği gibi öyle böyle ülke futbolunun hakikaten geçmişine tüküreyim yani. Biz neye güveneceğiz abi?
Arkadaşlar
Neye göre yorumlayacağım pozisyonu?
eğer yarı otomatik offside sistemine müdahale ediliyorsa, çizgileri kafalarına göre çekebiliyorlarsa bir şey diyemiyorum. Tam yazıklar olsun diyorum. Ama biz hepimiz üçümüz de ilk açıdan Szymański'nin net bir şekilde önde olduğunu gördük.
Vallahi billahi ya.
Offside dedik zaten.
Tepe kamerası vermedi ama sonra.
Sonra tepe kamerasından görüntüyü vermediler tekrar bir şekilde. Offside çizgisini dakika sonra, birkaç dakika sonra ekrana getirdiler. Gol kararı çıktı. Ya biz anlamıyoruz yani, biz yorumluyoruz. Bana kalırsa offside. Net söylüyorum sana, offside.
Verdikleri açı offside.
Verdikleri açı offside. Yazıklar olsun yani, offside'den gol veriyorlar abi. Gol tartışmalı
Pozisyon.
Pozisyon gri pozisyon yani.
pozisyon.
Aynen gri pozisyon.
Gri pozisyon. O zaman gol kararını veriyorsan bana adam gibi açı ver ya.
Ya.
Abi gole ihtiyacı olan Fenerbahçe ama burada atarsa sıkıntı.
Çok güzel.
Ananı avradını o ne lan?
Allah'ım.
Oy.
Çıktı mı? Korner mi? Hocam o nasıl ara pastı lan öyle?
Çok iyi ara pas verdi abi.
Çok iyi bıraktı Yunus ha.
Karşı karşıya kaçırdı be.
Vallahi.
Ben kaldır götüye Oğuz.
Eren'miş.
Geçer Oğuz onu. Geçer Oğuz, ver Oğuz.
Hadi oğlum at şuraya.
At Oğuz.
Talisca'ya atsana şunu.
Çek. Vur. Vur. Lan bu.
Çok güzel.
Ya ne yaptı bunlar ya?
Lemina.
Ya abi çıldıracağım ya.
Çık çık.
Ya Cemo bunlar ne yaptı orada ya?
Sakin.
Vursanıza şu topu sokacağım şimdi ya. Ne güzel atak gitti la. Lan hadi oğlum aradan atsana amına koyayım.
Ver araya.
Of!
Gol!
Yapma.
Lan vursanıza biriniz şu topa ya.
Gol! Ya abi nasıl vuramıyorsunuz ya?
Ya abi niye şut vurmaz? Şut özürlü müsünüz ya?
Söktü aldı be.
Lan hadi önünde kaldı lan, yürü lan.
Ya aşırt lan aşırt!
Lan açın.
Ya En-Nesyri ayağını sikeyim ya.
Ya girsene. Topun dibine gir, dibine dibine. Topun dibine gir.
Apo. Apo ne yaptın Apo?
Topun dibine gir, dibine.
Ya abi adamlar veriyor sana, niye atamıyorsun ya?
Abi topun dibine girse gol, dibine dibine ya.
Oğlum dur ne yapıyorsun ya?
Biz nasıl bir ikinci yarı izliyoruz ya?
Abi.
Siz ikinci yarı yoksunuz ha, söyleyeyim.
Osimhen giriyor bak. <laughs>
Ha çakma.
Lan her şey. Bu da geçen sene Icardi özendi, bu sene Osimhen özendi. Bu nasıl bir adam lan?
Çakma Osimhen, çakma. Çakma Osimhen maskeli Dzeko oyuna giriyor.
Ceza alanı tehlike. Barış
Onunu sikeyim.
Direkten döndü lan.
Torreira defans uzaklaştırıyor. Baskı devam ediyor.
Vay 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 vay.
Galatasaray 3. gole çok yaklaştı.
Hocam bu yani %1 milyon ya. Ben gol dedim ha Barış'a.
Aynen.
Geldiği an gol dedim vallahi bak.
Aynen.
Orospu çocuğu topun sektiği yere baksana.
Şuraya bak, şurada ben de gol dedim de direkten dönmüş ha.
Of ya.
Ya sen kodum sen ne arıyorsun
Ya sen neye geliyorsun?
Ya Mert Hakan, senin Allah belanı versin Mert Hakan.
ya? Ya arkadaş.
Sen bu Fenerbahçe'ye zararsın ya, zarar. Ne bok işin var oraya kadar geliyorsun? Allah Allah.
Aha aha.
Aa! Arkadaşlar ortalık karıştı. Yedek kulübesi birbirine girdi, kavga ediyorlar. Kamerayı göster.
Maç devam ediyor ama
Aa, Barış Alper.
Yedek kulübeleri birbirine girdi.
Yedek kulübeleri birbirine girdi, dövüşüyorlar.
orada iki takımın oyuncuları
Okan Barış'ı sakinleştirmeye çalışıyor.
orada.
Ana ne oldu lan?
Oynanıyordu. Cihan Aydın da görmedi.
Abi geri gerek var ya. Ne gerek var?
Abi ne yapıyorsunuz ya? Ya ben anlamıyorum. Yedek kulübesindeki adamlardan oyuna ne karışıyorsun ya?
Abi yedek kulübesinde kim var bizim? İrfan'la Mert Hakan var değil mi? Onların yüzünden oldu herhalde ha.
Ne bileyim oğlum.
Ya Barış'tan da çıkmış olabilir.
Sürtüştüler de niye sürtüştü? Ne gerek var ya?
Sürtüştüler.
Sürtüşme abi Barış sen öndesin zaten, öndesin zaten.
Ya ne gerek var ya? Ya ne gerek var?
Ya maçın sonu gelmiş zaten. Ne şey yapıyorsunuz ya?
Osimhen de hala konuşuyor. Sus la, tamam sus la.
Boşu boşuna ortamı geriyorsunuz ya.
Burada kart çıkar ha. Aa! Ne oluyor lan? Abi Galatasaray zaten topunu oynamış. Hakkıyla kazanıyor. Hakkıyla 2-1 önde Galatasaray.
Hakemleri çağırdı yanındakileri.
Ne gerek var? İçeri gitti hakemler. Abi niye yapıyorsunuz böyle bir şey abi? Maçta ne olmuş da gerginlik bu kadar? Ne gerek var ya? Niye tansiyonu yükseltiyorsunuz ya?
Ya adam gibi maçını oynuyor adamlar. Bırak yedek kulübesinden çıkıyor bir de, ne gerek var ya? Oyun ne güzel akıyor abi.
Ya bizim
Ben sana bir söyleyeyim mi? Mert Hakan'la Barış arasında çıkmış.
ya kesin kesin Mert Hakan'la Barış Alper arasında çıkmıştır.
Kesin ya, garanti.
Bak söylüyorum. Yedek kulübemiz. Siz niye karışıyorsunuz? Fenerbahçe'nin yedek kulübesi. Niye karışıyorsunuz olaylara? Ne gerek var abi? Adamlar takır takır topunu oynamışlar, kazanıyorlar. 2-1 öndeler. Hakkıyla kazanıyorlar. Ne gerek var? Neyi yediremiyorsunuz? Neyi toz konduramıyorsunuz?
Yani. Oynasaydınız oğlum o zaman.
Oynasaydınız adam gibi kazansaydınız.
Sanki size engel vardı.
Devam ettirmeyecek mi acaba ya?
Niye salaklık yapıyorsunuz ya?
Yok bende dedi ama bir sıkıntı yok.
Senin ne işin var ya?
Ya kardeşim bir insan nasıl bu kadar çirkef, nasıl bu kadar pislik olabilir ya?
Vallahi Mert Hakan kadar pislik topçu yok ya.
Vallahi barındırmayın abi, vallahi barındırmayın ya.
Ben Fenerbahçe olarak söylüyorum. Yazıklar olsun. Forma giydiği güne lanet olsun. Bu adam Fenerbahçe'nin formasını giyiyor ya.
Çağlar mı? Bir dakika.
Kim gördü?
Mert Hakan'la Salvatore midir nedir o gördü.
İkisi kırmızı gördü değil mi?
Yardımcı mı ne var ya?
Şimdi onlar gene orada kapışacak ya.
Bak bak Mert Hakan'a bak.
Ya çık şuradan amına koyacağım şimdi senin ya.
Eşek kaf. Siktir git lan.
Ne biçim adamsın amına koyayım.
Senin gibi Fenerbahçe topçusunun Allah belasını versin.
Kaostan başka bir bok yarattın yok ya.
Yaptığın tek şey Mert Hakan.
Hala oraya gidiyor bak. Hala oraya gidiyor bak bak.
Mert Hakan yaptığın tek şey kavga çıkarmak, olay çıkarmak,
Hala oraya gidiyor bak.
Barış da geliyor ama.
Galatasaray'a saldırmak, Galatasaray futbolculara saldırmak. Başka bir alta yaramazsın. Bir boka yaradığın yok Mert Hakan.
Kerem'de bir var. Dzeko dokundu.
Vur!
Gol.
Orospu çocuğuna bak ya.
Nasıl çıkardı Davinson?
Hoca yok mu hoca?
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Lan oğlum o nasıl çıkardı onu ya?
Davinson nasıl çıkardı? Davinson! Nasıl uçtun sen Davinson?
Rövanşatayla çıkardı be.
Adam çizgiden ne top çıkardı ya?
Aslanım benim be.
Davinson sen nasıl uçtun o topu çıkardın Davinson?
Bir de ileri aldı. Skriniar gol atıyordu amına koyayım.
Topu çevirdi.
Bu nasıl bir özgüvendir ya.
Abi şuna bak ya.
İşte bu kadar be.
Evet arkadaşlar maç bitti. Galatasaray Fenerbahçe'yi 2-1 mağlup etti. Yarı finale yükseldi. Ben şunu söylemek istiyorum. Tebrikler Galatasaray diyorum. Hakikaten tebrikler Galatasaray diyorum. Bizi ezdiler. Hakikaten bizi ezdiler. Yazıklar olsun Fenerbahçe diyorum. Biz Galatasaray kadar oynayamadık. İyi oynayamadık. Galatasaray kazanmayı hak etti. Biz varlık gösteremedik Galatasaray'a karşı. Yine Kadıköy'de yine Galatasaray'a mağlup olduk. Benim diyecek fazla hiçbir şey sözüm yok. Topluca istifa edin. Defolun gidin kardeşim. Topluca istifa edin. Yeter artık ya. Gerçekten yeter artık ya. Ben buradan Galatasaray kardeşim Sergen'i tebrik ediyorum. Yani helal olsun diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum.
Mourinho'nun gene bir boş.
Tamam tebrik ediyorum Sergen
Geçmiş olsun.
Tebrikler hocam.
kardeşim.
Geçmiş olsun.
Hakikaten helal olsun. Adam gibi top oynadınız ve bizi yendiniz.
Mourinho'nun yine boş hoca olduğunu
Ali
Tamam.
anlamış olduk hocam.
Koç, Ali Koç. Bu sana doğum günü hediyemiz.
Evet Ali Koç'un da bugün doğum günüymüş.
Büyük bir sürpriz de. Büyük bir sürpriz de.
Kadıköy'de Galatasaray Ali Koç'a doğum günü hediyesi verdi. Ah, haydi bakalım.
Bizimle oynama söyledik sana. Gerisini bilmiyorum.
Evet arkadaşlar maç bitti. Fenerbahçe elendi. Tek lig kaldı. Ligden de eleneceğiz. Muhtemelen lig şampiyonu da alamayacağız. Diyecek hiçbir şey sözüm yok. Bu videoyu izlemeyi, kanalımıza abone olmayı, hype puanı vermeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederiz.
İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar, iyi geceler arkadaşlar.
Galatasaraylı arkadaşlar da tebrik ederim.
Galatasaray arkadaşları tebrik ederiz.